Ee, Utku çocukken çok farklı bir çocuktu. Yani normal böyle yaramazlıkları yoktu, hiç yoktu. Uysaldı. Kendi halineydi. Ama ben devamlı hiç gözümün önünden devamlı ona odaklanmıştım.
Küçük zayıfı da annesi böyle güvercin, şey, bıldırcın yumurtası özel Kars'a gider bıldırcın yumurtası alırdı. Özel ona bıldırcın yumurtasını yedirirdi. Sütünü, yoğurdun, her şeyini böyle şaşırmadan her şeyini yap, yedir içirirdik vallahi. Çok zayıftı yani, böyle küçücük bir çocuktu. Tel gibi çocuktu.
Birinci oldu okullar arası yarışlarda. Buraya geldiğinde Bahattin Hoca ile tanıştı. Ama amcasının etkisi çok fazla oldu. Amcası çok yönlendiriyordu. Zaten bizde de var biraz yani sporla. Bizim köyde bile var e, sporla ilgilenmek. Başka dallarda ilgilenenler var. Tabii köydeki yaşam da biraz zor. O zor yaşama rağmen gene çocukları ihmal etmedim. Her yöne ben yönlendirdim.
Çok akıllı yani, böyle altı yaşındaydı. İlkokula gitti, ilkokulda başarı gösterdi. Hemen ilkokul biri okumadan ikiye geçti. Müdürler Sarıkamış'a götürdüler onu. Başarı gösterdiği hemen biri okumadan ikiye geçti.
Ben sosyal biri olduğum için yani atletizm, futbol, at, satranç ve benzeri bir sürü sporla uğraştığım için kendimi geliştirdim ama yani sonuç olarak atletizmi daha çok sevdiğim için Bahattin Hocam sayesinde daha buralara kadar geldim.
Haydar Doğan olsun, Cangir Demirel olsun, Afşin Göler benim kardeşimdir. Baş tacımızdır. Biz ondan gurur duyuyoruz. Evet, çok şükür bizim bu genetik yani var. Biz sporu çok seviyoruz. Yıllardır biz kalkma bir yani benim de çok niyetim vardı. Babam tek olduğu için biz gidemedik. İşte şartlar bunu gösterdi hocam.
Benim arkadaşım Afşin Göler, ailece görüştüğümüz. Afşin Göler'in iki tane yeğeni vardı. Burada Utku Göler birisi, birisi de Umut Göler. Utku Göler'le ilk önce ailesi istemiyordu bu işi. Yani annesi koymuyordu. Eğitim olsun, spor biraz daha bakmak istemiyordu.
Annesi okumasını istiyordu. Ve mesela Bahattin Hoca da Utku'nun peşine düşmüştü. Verin koşturun, verin koşturun. Biz de şeyimden ben sonra dedim ki bırak çocuk koşsun. Yani annesi diyordu ki sadece okusun, koşmasın. Utku'da biz bu şeyi gördük, ışığı gördüğümüz için yani baktık da kelimelerle anlatamadık, peşine gittik.
Daha sonra e, Utku'yu biraz daha yavaş yavaş, Utku ondan sonra iki yıl sonra iki bin on sekiz yılında Utku'yu temelli olarak kendimize aldık. Yani biraz daha profesyonel olacak bu işi yapmaya başladık.
Devamlı müsabakalara katılıyorum, yurt, e, il dışına gidiyorum, geliyorum, işte dereceler alıyorum. Yani çok yani başarı bambaşka bir şey. Hoşuma gittikten sonra ben de böylece devam ettim. Amcam da sporcu benim. Yani o da çok aracı, onun aracılığıyla zaten Bahattin Hoca'yla tanıştım. Ondan sonra öylece devam ettim hocam.
Yeni yeni yıldızlara geçerken Utku büyüklerde yarışıyor ve herkes ona bakıyor. Ya, bu nereden geldi?
İlk olarak tabii ki de Adana Yüreğir Belediyesi ile başladım hocam. Yani ilk e, müsabakalarıma falan büyüklerle yani olan müsabakalarıma Adana Yüreğir Belediyesi adına koştum. E, birincilikte koştum, birincilik. E, ondan sonra Ali Öztürk hocam e, cross sezonunda ben birinci oldum. Beni fark etti ve kulübünü aldı.
Adana'da e, Türkiye Şampiyonası'nda Utku e, cross yarışmasında koşuyor. Burada Utku farkla geldi, birinci oldu. Herkes çok farklı. Artık kendini kanıtlayan bir sporcu olmaya başladı. Kesinlikle Ali Öztürk, biz bunu alıyoruz.
E, oradan sonra tekrardan başarılarımız geldi, rekorlarımız geldi. Salon, e, dış salon, dış saha ve iç saha rekorlarımız geldi. Ondan sonra da Enka'dan teklif geldi bize. E, biz de Enka'ya çok yakındık yani. Biz de istiyorduk yani Enka'nın olmasını. Ondan sonra Enka'ya katıldık ve öylece devam ettik.
Utku'nun spor hayatı başarılarla dolu. Yani on yedi yaşında Haydar Doğan'ın otuz altı yıllık kırılamayan rekorunu Utku kırdı. Bu da Utku'ya büyük bir güç verdi. Daha da hırs verdi.
E, şükür ki o, o dereceye geldi. E, Türkiye'mizi, devletimizi, askerimizi e, şey yapıyor, temsil ediyor. Ha, koştu mu biz de birinci olduk, biz de seviniyoruz. O da sevinir. Türkiye de sevinir, asker de sevinir, millete sevinir hocam.
E, koşmasını bunu bir hobi olarak değil, meslek olarak, yani bir şey olarak, büyük bir hedef olarak gördü. Hedefine ulaşmak için durmadan çalışıyordu. Çok fazla emek etti.
İ S F Dünya Şampiyonası, Okul Arası Dünya Şampiyonası'nda otuz altı yıllık Haydar Doğan'ın rekorunu kırdı. Bir ay çekmedi, kendi rekorunu bu sefer kırmadı. on altıdan bu sefer on dörde indirdi. Daha sonra Utku Göler gel, e, Türkiye Salon Şampiyonası'nda Bursa'da yapılan e, Hem bin beş yüz metrede, birinci gün bin beş yüz metrede rekoru kırdı. Daha, daha sonra ikinci günde üç bin metrede e, Türkiye Salon e, Şampiyonası'nın rekorunu kırdı üç bin metre ve bin beş yüz metrede. Sakin, sessiz ama çok hırslı. Yarışmaya geldiği zaman a, e, kesinlikle o anda yapacağım. Hani şu anda bir dünya şampiyonası rekoru da olsa hocam ben geçeceğim onu diyor. Hani ben korkuyorum ya hocam geçilir miyiz acaba değil. Geçerim hocam diyor ya. Ben de geçerim inşallah diyor. Yani geçeceğim de diyor. Hani öyle bir sporcumuz. İnşallah bu heyecanı, bu hırsı devam eder bu şekilde.
Bizim için hedef şu an yani bin beş yüz ve beş bin şu an ilk hedeflerimiz onlar. Çünkü onların biraz da olimpik branş oldukları için ve biz de ben de seviyorum yani bin beş yüz ve beş bini. Ee, şu an ilk hedeflerimiz e, bin beş yüz ve beş bin. Onun dışında derecelerim olarak sekiz yüzde bir elli üç, e, bin beş yüzde üç kırk beş seksen altı, e, üç bin metrede sekiz sıfır dört sıfır altı, beş binde de on üç, on üç elli altı yetmiş birim var.
O da bugünlere kavuştu. Çok da gururluyuz. O şey, şan, ay yıldızı taktığı zaman herkes Türkiye'de görür ki yani böyle bir torunum yükselmiş. Ondan gururlanıyoruz biz her zaman için.
Spora başlamadan önce gelecek kaygım yani fazlasıyla vardı. Şimdi en azından bir amacım var, bir hedefim var. Şu an yani kendim için ve ailem için bir hedefim var, yani milletim için. Yani olimpiyat şampiyon olmak yani tabii ki en nihayetinde.
iki bin beş doğumlu sporcumuz. Daha önümüzde uzun yıllar var. Tabii ki büyük hedefimiz olimpiyatlar. Burada da inşallah acele etmeden iyi bir hazırlıkla ülkemize inşallah olimpiyatlarda temsil edeceğiz Allah'ın izniyle.
Oğlumun ol- e, hedefi olimpiyat. Yani Türk bayrağını oralarda dalgalanmasını çok isterim. Türkiye olarak, kendim olarak, bir baba olarak istiyorum.